Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vefikna ilel hak ve ila tariqil mustaqim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbil alemin. Ellerimizi açtık, huzuruna geldik ya Rabbi. Sana kaldırılan ellere boş çevirme Allah'ım. İlahi ya Rabbil alemin. Günahımız çok, af dileyecek senden başka kimsemiz yok ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle Allah'ım. İbadetlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil alemin. Bizlere bir mübarek Ramazan-ı Şerife, bir bayram sabahına uyandırdın ya Rabbi. Bizleri nice bayramları görmeyi nasip ve müyesser eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbil alemin. Bizleri bu fani aleme nasıl masum ve günahsız gönderdiysen, huzuru ilahiyene bizleri tekrardan aynı şekilde kavuşabilmeyi nasip eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil alemin. Okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı, içinde bulunduğumuz şu cennet vatan uğruna, ezan uğruna, bayrak uğruna, canlarını seve seve veren aziz şehitlerimizin, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere, ne kadar ahirete intikal eden şehit ve gazilerimiz varsa ruhlarına gönderiyoruz, haberdar eyle, hissedar eyle. Bizleri de şefaatlerine nail olanlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin. Bizleri Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesini yaşamayı ve yaşatmayı nasip eyle. Bizleri şu fani alemde görünür görünmez takat getirilmez her türlü kazalardan, belalardan, musibetten, hastalıktan, doğal afetten hıfzı muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri iman üzere yaşamayı ve huzuru ilahiyene de iman üzere gelebilmeyi nasip eyle. Huzuru ilahiyene gelirken de İslam'ın ilk şartı olan kelime-i şehadeti dilimizden düşürtme ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle gelmiş ve geçmişlerimizin ruhu için Allah'ım senin rızan için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Şöyle bir rica edebilir miyim? Bu tarafını açın. Lütfen yardımcı olmanızı rica ediyorum. Lütfen bir açabilir miyiz bu arayı? Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Bir yerlere buyurun oturun. Buyurun. Burayı kapatmayalım. Teyzem lütfen bir yardımcı olun. Hadi.